Şimdi buzdolabı önemli bir yatırım. Hem fiyatı hem de uzun yıllar kullanılması sebebiyle buzdolabı alırken çok dikkatli olmalısınız. Bu konuda tavsiyen nedir Arda diye sorarsanız işte sizin için seçtiğim Bosch Serie 6 buzdolabı karşınızda. Şimdi buzdolabı hem geniş hem teknolojik hem de şık olmalı. Çünkü mutfağın esas kahramanlarından bir tanesi kendisi. Bosch Serie 6 paslanmaz çelik gövdesiyle çok gösterişli ve uzun ömürlü. Kolay temizlenebilen inox yüzeyiyle de çok kullanışlı. Dijital ekranı sayesinde hem buzdolabının hem de derin dondurucunun bölmelerini güncel olarak ayarlayabiliyorsunuz ve ayarları da görebiliyorsunuz. Ayrıca modlarınızı da seçebiliyorsunuz. Mesela tatile mi gideceksiniz? Alın bunu tatil moduna, gerisini de düşünmeyin. Bu arada bu işlemleri sadece bu ekrandan yapmak zorunda değilsiniz. Cep telefonunuzdan Home Connect uygulamasıyla uzaktan buzdolabına bağlanabilir. İstediğiniz ayarı uzaktan da yapabilirsiniz. Bak bu da çok enteresan bir detay. Home Connect'in çok acayip bir özelliği daha var. Mesela cep telefonunuzdan buzdolabınıza bağlanıp dolaptaki kamerayla dolabın içinde ne var ne yok görebiliyorsunuz. Ne mi işe yarayacak diyorsunuz mesela? Ne yapacağız biz bu detayı? Diyelim alışveriştesiniz. Evde yoğurt var mıydı yok muydu hatırlamıyorsunuz. Anında telefondan buzdolabına bağlanıyorsunuz ve kontrol ediyorsunuz. Böylece ihtiyacınız olanı alıyorsunuz. İhtiyacınız olmayan şeyleri de almamış oluyorsunuz. Tasarruf ederken birazcık da israfın önüne geçiyorsunuz. Buzdolabının içinde iki tane kamera var. Bir tanesi bu tarafta, buradan içeriği görüyor. Bir tanesi de burada, bu da rafları görüyor. Multi Airflow teknolojisi sayesinde homojen bir soğutma olması da çok önemli. Bir köşede salatalıklar donarken diğer bir köşede yoğurt bozulmuyor. Tabi bunca farklı yiyeceğin girdiği bir yerde kokuların birbirine karışmaması da çok ama çok önemli. AirFresh koku filtresi sayesinde buzdolabının içi her zaman ferah kalıyor. Tazeliğin, sağlığın, tasarrufun, israfı önleminin tek bir yolunu sorarlarsa size VitaFresh Plus çekmecelerini gösteririm. Sebze ve et için farklı özelliği olan bu çekmeceler gıdaları daha uzun süre saklamanızı sağlıyor ve çok da uzun ömürlü olmalarını sağlıyor. Alışverişler çöpe gitmiyor. Bu şekilde de hem bütçeler hem de yüzler gülüyor. Bosch Serie 6 buzdolabının nem kontrollü meyve ve sebzelerin tazeliğini ve vitaminlerini 2 kata kadar daha uzun süre koruyan VitaFresh Plus çekmecesi bulunuyor. Hemen üstünde iki tane sıcaklık kontrollü et, balık ve kahvaltılık gibi yiyecekleri daha uzun süre taze şekilde saklayabileceğiniz 0 derece VitaFresh Plus çekmecesi de var. Bosch Seri 6'nın süper soğutma ve süper dondurma fonksiyonlarını da dikkate almanızı öneririm. Aynı zamanda Home Connect üzerinden uzaktan da aktive edeceğiniz bu özellikler oldukça önemli. Diyelim ki kışlık hazırlıklar için alışveriştesiniz. Daha yoldayken Home Connect üstünden süper dondurucu özelliğini telefonunuzdan aktif ediyorsunuz. Eve geldiğinizde dondurucuyu direkt dolduruyorsunuz. Böylece dondurucunun ısısı birden aç kapalarda düşmüyor. Ayrıca dondurucunun içindeki bölmeler sayesinde aradığını bulmanız da çok kolay. Benim özellikle dikkate çekmenizi istediğim bir şey var. Burada bu bölmeler çok aktif ama önemli olan büyük ürünleri içine koymak. Bak şöyle kocaman Büyük bir pastayı bile tek hamlede koyabileceğiniz geniş ve derin çekmeceleri var. Bu da kışlık ürünleri saklamak için oldukça önemli. Kullanımıyla, özellikleriyle mutfağınıza çok yakışacak olan Bosch Serie 6 buzdolabını ben sizler için seçtim. Evde sofranıza her zaman tazeliği ve sağlığı taşımak için bu arkadaşa bir şans verin. Ne de olsa en güzeli evde.